Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Beğeni yapan, yorum yapan, paylaşım yapan tüm dostlarıma da ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz. Aynı kanal adı altında TikTok ve Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Yine özel bakımlarınız için, üzerinizdeki negatifler için gerek kahve, gerek karma, gerek tarot bakımlarım canlıdır. Dediğim gibi ekrandaki numaradan da birebir bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi de kolektifimize Boğa burcumla devam edeceğiz. Hadi bakalım boğalar, niyetinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Hadi bakalım boğalar. Boğalar biraz içine atmış bir durumda bir üzüntü yaşamış. Tamam mı? Dışa aktarmamış. Boğaların zaten genel özelliği budur. Ee, ne derler? Kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der kısmında. Tamam mı? Her zaman yüzde sekseni özellikle kadın boğalar, bayan boğalar sıkıntılarını dışarıya yansıtmazlar. Aile problemlerini dışarıya yansıtmazlar. Bir yol arefesine girmişsiniz, tamam mı? Çift yol çıkmış size, çift tercih çıkmış size. Bu çift tercihte de e, ikinci tercih ettiğiniz şeyden geri vazgeçiyorsunuz. Birinci tercihinize, yani eski yolunuza devam ediyorsunuz. Şuraya gelince yine sağlık diyelim öncelikle. Şöyle e, burada anne bir boğa görüyorum. Anne boğa, evladınla ilgili bir sıkıntı, sağlık problemi yaşayabilirsin bu hafta içerisinde. E, onun e, es kaza bir şey gelebilir başına. Tamam mı? E, bir kaza geçirebilir ya da ufak okulunda bir kaza geçirebilir. Şurada sen onu elinden tutmuşsun. Tamam mı? Ee, babasını da yanına almışsın. Birlikte çocuğunla ilgilenir bir şekilde görüyorum. Yani çok büyük bir problem değil. Ee, buna da bir gün vermiş. Bir gün içerisinde ya da e, bir hafta içerisinde bu problemle karşılaşabilirsin. O yüzden evladına uyarılarda bulunabilirsin.
Evet, boğalarda bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Boğalarda da e, bu hafta şöyle bir stabilleşme var, tamam mı? E, kendini biraz izole etmişlik var. Zaten tüm burçlarda böyle e, terazinin döngüsünden kaynaklı bir seçimler, bir tercihler, yol ayrımları, e, tamamen durulma noktalarına e, bütün burçlar aslında dahil oluyor. E, şurada da e, yine bir durulmaya geçen bir boğam var, tamam mı? Çok mücadele etmiş. İlişkisini kurtarmak için, e, evliliğini kurtarmak için çok mücadele eden bir tane boğam artık pes etmiş. E, her şeyi akışa bırakmış. Bırakmamış ama mücadele etmeyi bırakmış. Pes etmiş. Artık her şey ne oluyorsa olsun, e, yorulduğum kısmında kenara geçip sadece e, mevcut e, hikayesine diyelim, e, hayat hikayesine olduğu yerden devam etme e, durgunluğu gelmiş sana. Çünkü zamanında kendini o kadar karşıyı düzeltmek için o kadar çok çabalar göstermişsin ki bu çabalarının boşa çıktığını, huylunun huyundan vazgeçmeyeceğini anladığın takdirde her şeyi akışa bırakmışsın. Şurada da ayrı bir tane boğa bayanım var. Bayan boğa şöyle çizme çıkmış sana. Çizme nedir? Çizme e, aslında tam umudunun bittiği anda umudun yeniden doğması gibi bir şey olur. Burada da e, normalde evde oturan bir bayanmışsın. Ama e, iş başa düşünce de e, görevini sonuna kadar aslında e, güzel e, bir vasfa da sahipmişsin zamanında. O vasfını e, ilişki hayatından kaynaklı, e, çocuklarından kaynaklı böyle bir durdurma e, gereksinimi duymuşsun. Ama şu an iş başa düşmüş belli ki e, sana uzun bir yol, tekrar bir emek gözüküyor ama bu emekte altın bileziği olan bir bayan boğasın. O yüzden çok zorlanmayacaksın. Yine önün açık. Kaldığın yerden o gücünü tekrar toparlıyorsun ve iş hayatına o çizme e, senin e, gerçekten bir sürece girdiğini gösterir. E, bir sürece giriyorsun. Şurada da ayrı bir tane boğam var. Sevgili boğa, e, karşında biri duruyor, tamam mı? Sana kendini ifade etmeye çalışıyor. E, zamanında sana çok fazla yalanlar söylemiş, seni çok fazla kırmış, üzmüş. Şu an yaptığından çok pişman. Kendini ifade etmek için e, derler ya, dokuz takla da atsa artık iş işten geçmiş konumda. Artık senin umrunda değil. Arkana dönmüşsün, tamam mı? Stabilsin. Ne yaparsa yapsın önüne altın Halı da serse artık o tarakta bezim yok gibisine e, karşındaki insanı reddediyorsun. E, umursamıyorsun. Dediğim gibi artık çaba sırası ona gelmiş. Ve bu noktada haklı olduğunu, haklı olduğunu da biliyor. O yüzden alttan alıyor. Sen ne yaparsan yap, tekrar gönlünü kazanmaya çaba gösterecek. Bir izin ver bakalım. Çünkü bak e, şurada bir yol ayrımına girmişsin ama o yol ayrımından tekrar döndün. Ona bir müsaade etmen gerektiğini, yani kendini ifade etmesi için bir zaman tanıman gerektiğini söyleyebilirim. O şurada da çok güzel bir tane boğa burcum var. Bak boğa burcum, seni tepesinde gezdirecek bir nasibinle birleşiyorsun. Ağzından çıkarıp ağzına veriyor, tamam mı? Ee, böyle seni kuş sütüyle besleyecek kadar, elinde olsa kuş sütüyle besleyecek kadar bir e, insan çıkmış karşına, bir karşıtın çıkmış karşına ve sana yakın zamanda, yani bakalım burada sayı vermiş mi? Güzel haberleri duyunca heyecanlanıyorum ben. Evet, bir kurdale var. Ee, evet, evlenme teklifiyle gelecek. İki tane de yüzüğün birleşimi var. Ee, evet, yüzük birleşimi var. Ama tarih şöyle bir haftalık bir tarih vermiş. Bir hafta, bir ay içerisinde kesinlikle e, hayatının teklifini, hayatına yön verecek teklifi alacaksın. Ve bu tekliften de sen de çok memnun olacaksın. Bu insanı kesinlikle kaçırma derim. Bir hafta içerisinde e, sana evlenme teklifi gelecek. Tamam mı? Bu teklif de bak şurada çok güzel bir yerde, yüksek bir yerde sana bir evlenme teklifi edecek. Şurada da ayrı bir tane boğam var. Boğam, hayatındaki insanla şimdiye kadar beraber çabaladın, çabaladın, çabaladın. E, maddi konuda tamamen e, zorluk zorluklar yaşadın. O zorlu günleri atlatma zamanı geldi. Karşın partnerin sana öyle bir müjdeyle gelecek ki, öyle güzel bir haberle gelecek ki. Bak kaplumbağanı görüyor musun? Hem kalp var e, kaplumbağada, hem böyle sana uzanmış ağzı var, tamam mı? E, eşinden büyük bir sürpriz alabilirsin. Buna da bakalım. Yine buna da bir vermiş. E, boğalara bir vermiş, tamam mı? E, bir gün içerisinde, bir hafta içerisinde böyle büyük, güzel, maddi e, tarafı daha yüksek olabilecek bir mevla ile sana kapına bir anahtarın var. O anahtarla ya ev ya araba. Bir hafta içerisinde ya ev ya araba sürpriziyle eşin seni dünyanın en mutlu kadınlarından bir tanesi yapabilir.
Evet, dediğim gibi bakın ufak bir sıkıntı, onu da çabucak atacak sağlık konusunda başta söylediğim kolektifin. Evet, dileğiniz de gayet saf ve temiz bir dilek olmuş. Sağ tarafa kaymış. Çok yakın bir zaman, çok yakın bir zamanda ne dilediyseniz o dileklerin gerçek olması dileğiyle sevgili boğalar. Ona da dört gün vermiş. Bak burada dört de bariz belli etmiş. Dört gün içinde ne dilek tuttuysanız gerçekleşmesi dileğiyle sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.